Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cordelius'la büyük oyunda oynayacağız. Videoya başlayalım. Büyük savaşçı olabilecek miyiz? Güzel. Arkadaşlar ilk oyundan büyük savaşçı olduk. Çok güzel. Bakalım neler yapacağız. Şuraya pusalım. Güzel. Gölge alemine çektik. Süreyi eritelim. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Süreyi eritelim arkadaşlar. Son bir saniye. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Hop, gölge alemine çekelim. Öldürelim bunu. Süreyi eritelim arkadaşlar. <laughs> Rakipler deli oluyordur şimdi. Hop, yine gölge alemine çekelim. <laughs> Bir aksesuarımızı kullanalım. 5 saniye, 4 saniye var gölge aleminin bitmesine. Arkadaşlar çok güzel. Rahat şekilde kazandık. Rakipler deli oldu bence. Çıkış yapalım. Tekrar oynaya bastık. İkinci maçımıza geçelim. Büyük savaşçı Squeak. Zorlanabiliriz arkadaşlar. Squeak güzel bir karakter.
%87 canı kaldı. Nerede bu? Şurada mısın? Hayır. Ha, şuradasın. Evet. %68 canı kaldı arkadaşlar. Bir dakika var. Bence kaybedeceğiz. Tahminimce. %42 canı var. %26 canı var. %25 kaybettik arkadaşlar. Zorlanacağız demiştim. Squeak hakikaten çok güzel bir karakter. Büyük oyunda çok iyi iş yapıyor. Üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Büyük Savaşçı Arti. Yine zorlanacağız arkadaşlar. Bunlar güzel karakterler. Güçlü karakterler. Bir aksesuarımızı basalım. Hayır. Ultimizi kullanmayalım. %30 canı kaldı. Çok güzel. Az kaldı. Kazandık arkadaşlar ya. Bu maçı kazandık. Hop şöyle bir gölge alemine çekemedik. Ultimiz boşa gitti. %8 canı var. Kazandık arkadaşlar. Bir dakikadan kısa bir sürede öldürdük adamı. Dördüncü maçımıza geçelim.
Büyük savaşçı Max. İki tane Cordelius var. Bir tane Otis. Bir tane Dog, bir tane Maisie var arkadaşlar. Max'e karşı ne yapacağız acaba? Hızlı bir karakter. İyi kaçar bizden. Atış yapmasını engelledim. Ama öldük. Ya arkadaşım gölge alemine çekme bunu ya. Cık, ne yapıyorsun sen? Ya bak yine gölge alemine çekti. Arkadaşım sen salak mısın? Tövbe yarabbi tövbe. %29 canı var. Kazanabiliriz. Haydi. Bastıralım. %18 canı var. %16, %15. Kazanacağız arkadaşlar. %2 ve kazandık. Çok güzel. Sonraki maçımıza geçelim. Haydi bir kere daha büyük savaşçı olursak süper olur. Olmadık. Büyük savaşçı Sandy. Donmuş mu? Yok. Donmamış. %80 canı var. Gerçekten iyi oynuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaybedeceğiz bence.
Arkadaşımız gölge alemine çekmiş. İyi kaçıyor arkadaşlar. %35 canı var. Ya gölge alemine niye çekiyorsun ya Allah aşkına? Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar son maçımıza geçelim ve videoyu bitirelim. İnşallah büyük savaşçı olurum. Haydi. Hayır, olmadık. Neyse arkadaşlar, zaten videonun başında olmuştuk. Güzel de oynamıştım. Şu Mandy'yi alırsak kazanarak videoyu bitirmiş olacağım. Bir aksesuarımızı kullanalım. %90 canı kaldı. %54 canı var. Bence kazanacağız arkadaşlar. Canını iyi götürdük. Nerede bu? Şuradaymış. Aksesuarımızı kullandık. Ama öldürdü bizi. %30 canı var. Haydi. Haydi Surge. Hızlı hızlı hızlı. Haydi. %5 canı kaldı. %1 ve kazandık. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Cordelius'la büyük oyunda oynadık. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.